Patatesle tavuk yapıyorum. Ama nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Sosu çok güzel yapıyorum. Lütfen sosunu gerçekten deneyin. 5-6 tane diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, yarım limon, tuz, pul biber karıştırın iyice, onu böyle harmanlayın. Sonra bunu böyle iyice harmanlandıktan sonra patateslerinizi şöyle ikiye bölün. Şu şekil. Böyle soğanları şöyle büyük büyük koyun. Tamam mı? Hepsini bir arada.
Benim telefonum nerede?
Bir dakika, şimdi göstereyim. O sosla bunları bir güzel harmanlıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir harmanladıktan sonra fırına atıyorsunuz. Çocuklarınız gelince her şeyi yapın. Ben aşçı olsaydım çok güzel yemekler yapardım. Değişik çeşit yemek yapardım. Çok çeşit yemek biliyorum. Ama bu bizim hafta